Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte üç tır inşaat inşaatçı olacağız. Burası benim evim. Ee, Ayaz sen iş yerine çıkarsan iyi olacak. Şu kenarda bir yerde yer bul. Ben de şuraya şey açayım. Öf, öf. Oo bak burası güzelmiş de burası nereye gidiyor lan? Arkadaşlar bir dakika ya. Ayaz belki iş yerine alacağını hatırlamıyor da ben ona göstereceğim. Hayır oğlum. Şey var. Hırsız mekanı var. Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar aldı Ayaz. Şimdi tırları oraya götüreceğiz de. Herkes bir kendi tırını alabilir mi arkadaşlar?
Atabiliyorum ben zaten.
Aa. Geliyor. Oha Ayaz ne ara tırını götürdü?
Çalışkanız oğlum, tembel değiliz herhalde.
Oha Mina ne yapıyorsun?
Ne?
Mina geri geç. Ayaz onu içeriye sokmayı düşünüyor musun? Dur la.
Oğlum bir dur. Kanka bu buradan geçmez ki bak.
Sokma.
Geçmiyor geçmiyor zaten oğlum.
Bak geç.
Onunu.
Gördün?
İçime girdin aynen geçmiyor zaten. Ben
O zaman tırları dışarıya koyalım.
E nereye soyacağız?
vallahi
Dışarıya koyacağız. Yapacak bir şey yok.
aynen durun bir. Ben römorku koyuyorum, siz bir çıkın. Römork kaldı mı?
Aynen. Romorku buraya bırakalım. Abi gelin, burada bomba sanayici buldum valla.
Vallahi hani nerede?
Kapalım burayı. Burada burada. Hatta romorkumu da bıraktım buraya.
Arabaları kilitleyelim.
Tamam sen oraya koy aga. Ayaz şeyler şeyler açık kalsın. Ben de şeyi tırı buraya ben şeyi böyle park edeceğim. Römork orada kalsın.
Abi ben de soydum.
Durun arkadaşlar geliyorum. Arkadaşlar üç inşaatçıyız.
Arabayı kilitleyelim. Herkes kilitlesin.
Tamam tamam.
Emine tamam be.
Tamam şunu da şuraya koyalım.
Orası senin araban mı?
Yok benim arabam değil ya Mina.
<laughs> O zaman ne geliyor?
Ayaz şimdi gel. Herkes bir yanıma toplansın.
Gitmiş.
Size oda arkadaşlığı atıyorum. Ayaz sen de ikimize at.
Geldi mi?
Dur bir deneyeyim.
Bana geldi.
Aynen. Mina sen de test et. Şuradaki sarı şeye bas. Şuradaki. Heh tamam. Mina'ya da gelmiş.
Şimdi buradaki gizli bölmeye girelim hadi.
Oğlum burada gizli bölme yok. Neyin kafasını yaşıyor? Varsa da benim haberim yok.
Var.
Var mı?
Var.
Mine biz seninle böyle mi konuştuk abicim?
Evet arkadaşlar, e, minik bir aksaklık çıkmıştı da. Biz şimdi
Evet, oyundan banlandık ya.
aynen geri geldik. Biz şu anda sunucumuzdayız yine. Banlanmadık da oyunda bir bak gir bak oldu.
Aynen.
Ee, ne yapacağız? Ne yapalım?
Kanka. Bence buraya bir eşya yığın abi. Buraya bir.
Tamam agam, eşya yiyelim. Ben şuradan eşya alıyorum.
Böyle.
Şu kenar benim. Şu kenar.
Okey. Burayı bir dolduralım abi.
Bence sen senin.
Dur lan, ben buraya koyuyorum. Bu kenar benim.
Sen benim.
Demiştim.
Sen benim.
Şöyle şuraya koyayım. Ben buna lan.
Ee, ben buralara şeyler, bariyerler koyuyorum. Bir de buraya dubalar ekleyelim. Duba. Duba.
Abi şu sandalyeyi kaldır.
Yanında sandalye falan yok.
Var.
Yok.
O ne?
Basta.
Ee, arkadaşlar bir şey yok. Yani sadece minik bir aksaklık çıktı. Ayaz şunu niye koydunuz oraya oğlum?
Oğlum ben koymadım, manyak mısın?
Bunlar ne lan? Bunlar
Ben buraya tuğla düşüyorum.
tuğlayı nereden buldun?
Drop. Drop.
Aa, hak et, doğru.
Drop.
Tamam.
P U B G'deki drop.
Ben de şuraya blok ekleyelim. Lan başka şunlardan ekleyelim. Şu kenara.
Burası bence yeterince doldu. Ne diyorsun?
Ben buralar ta borularda düşerim. Şimdi biraz da şey alayım. Ee, başka ne al lan?
Ne oluyor lan?
Oğlum benim buraya koyduğum şeyler gitti az önce.
Nasıl?
Benim var. Bakın.
Ben burada bir sürü boru koymuştum.
Burada var.
Ee, arkadaşlar şey biz evi değiştireceğiz de videoyu o yüzden durdurmak zorundayım.
E, eşyaları hemen biz bir ev yapıp geliyoruz. Hayır dur.
Evet arkadaşlar gel yaptık.
Dur.
Şimdi e, ben burada
Temelini attık şu an. Abi.
oh rahatladım be. Evet
Abi,
O neydi az
arkadaşlar.
Poyraz ne yapıyorsun ya?
önce?
Hiçbir şey.
Iy, leş koktu vallahi.
Evet.
Ya oğlum ya o kadar da değil ya. Aga ben üst kata yapacağım.
Abi hemen buraya
Ben Mustafa.
Üst kata ben tuvaletimi yapıyorum.
<laughs>
yapma.
<laughs>
Ya arkadaşlar batıracak bu bizi ya.
Ha.
Şuradaki bokçuğu temizleyin lütfen.
Ya.
<laughs>
Ben temizlerim.
Hadi bozdu.
Lan benim tuvaletim geldi ve tuvalete sıçmaya gidiyorum.
İyi, iğrenç, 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 iğrenç.
Oh rahatladım be.
E kanka ben burayı
Poyraz, sen orada tasarı yapıyorsun ama biz niye burada inşaat yapıyoruz?
He?
vallahi bak. Tamam tamam yetti yetti.
Ha,
<laughs>
Yetti.
yetti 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 yetti, doydu doydu.
Yetmedi yetmedim.
Doydum doydum doydum.
Ben de doydum, ben de doydum.
<laughs>
Sıçmaya doydum artık. Ne ya?
Ben gidiyorum ya, ben size küstüm, ikide bir doyduk doyduk.
Bir daha osurma.
<laughs>
Ya.
Osurmuyorum ki, kakam yapıyor.
Poyraz.
Neden?
Sen böyle yapmaya devam edersen var ya biz bu biz bu
Oğlum ben tutamıyorum, ben hastaneye yatağın üstüne tuvaletimi yapmaya gider.
ya ben Uy!
<laughs>
Ne oldu?
Vallahi da kakasını yapmış. İğrenç. İğrenç bir adam.
Hani?
Sen şeye git, biz yapıyoruz eve.
Evet.
Tamam aga. Ben, ben başka bir inşaata gidiyorum. Yol yapılacaktı saat. Aa şey yapılacaktı, ben ona gideceğim.
Tamam hadi.
Sokak lambası yapılacaktı ama birisi benimle gelmeli.
Abi ben çatıyı yapıyorum.
Şaka yaptım, ben kendim yaparım ya da siz de gelebilirsiniz.
Ha, ben gelmeyeceğim.
Yok yok biz buradaki evi halledelim kanka.
Tamam.
Ben, ben, abi ben çatıyı
Geliriz. Tamam. Bekle ben de.
Sağlam ol.